Çok enteresan bir çalışma yaptık. Odu hindi, epi harnu, keçi boynuzu. Keçi boynuzu, zencefil ve ekstraktı, zencefil ekstraktı, keçi boynuzu ekstraktı, elarjin, Epimedium brevicornum, azgın teki otu Çin'de kısırlığa karşı, iktidarsızlığa karşı kullanılır. Cüce palmiye prostat, iyi huylu prostat büyümesine karşı kullanılır. Performans, sperm kalitesini artırır. Çoban çökerten kısırlığa karşı erkek ve bayanlarda kullanılır. Çam kabuğu ekstraktı, doğal antibiyotik, bor, çinko vesaire vesaire içerir. Bu tabii ki epiharnup normal olarak beynin salgılamış olduğu luteinizan hormonu erkeklerde testosteron, bayanlarda östrojen hormonu artırır. Biz öyle bir şey yaptık ki amino asit, bu buluş yani dünya çapında bir buluş. Erkeklerde östrojen hormonunu salgılamasını azaltıp testosteron hormonunun salgılanmasını artıran bir amino asit ilave ettik. Bitti. Cinsel performans artırıcı, sperm kalitesini artırıcı, iktidarsızlığa karşı kullan. Yani çok mükemmel bir şey. Bir de burada elarjin var. Elarjin çalışması için bir bitki ekstraktına ihtiyacı var. Bitki ekstraktı ile beraber kullandığında performansı kat kat artırıyor. Cinsel fonksiyonları artırıyor. Tek başına kullandığında elarjin, yani bitki ekstraktı olmadan özel bir bitki ekstraktı, etkisi normal. Kalp damar meselesi. Ama oraya bir bitki ekstraktı karıştırdığınızda etkisi kat kat artıyor. Değişik bir durum ortaya çıkıyor. Onu aktif hale getiriyor. Zencefil normal olarak performans artırıcı, Sperm kalitesini artırıcı, iktidarsızlığa karşı. Fakat tek başına olduğu zaman yeterli gelmiyor. İşte bunu da reaktif hale getiren başka bir bitki. Yani burada Epiharnup'ta 5 tane gizli formül var. Bunlar birbirini güçlendirip harekete geçiren. Bir olmasa diğeri işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Öyle muazzam bir çalışma yaptım. Neden böyle bir çalışma yaptım? 52 yaşında bir beyefendi üşütmüş kışın. Aniden beyefendinin cinsel fonksiyonları bitmiş Mehmet Bey. Doktora gitmiş. Hiçbir şey yok. Neden bu durumdayım demiş. Üşütmüşsünüz. Bu durum yavaş yavaş ileride düzelebilir ama kesin bilmiyorum demiş. Düzelebilir, zamanla düzelebilir. Ama kesin olarak da bilmiyorum ne zaman nasıl düzelir. Bir şey diyemeyeceğim demiş. Yok mu ilacı? Yok demiş. Bunun ilacı yok. Beni aradı. Ya bulabilirsen buna sen çare bulursun. Çok muzdaribim, çok zor durumdayım. Performans gidik, perişanım dedi hanımın karşısında. Utanıyorum. 52 yaşında adam. Dedim ki ya la ilahe illallah Muhammed Resulullah, benim dedim bu konuda bir sürü ürünümüz var. Epimedium XX Large, büyütücü, kalınlaştırıcı, Makador performans artırıcı, çoban çökerten beynin salgılamış olduğu hormonları düzenleyici, testosteron artırıcı dolaylı yolla. Fakat böyle üşümekle ilgili bir ürünümüz yok dedim yani. Sen bulabilirsin. Ben bulabilirim, yapabilirim. Tamam haklısın dedim. Keçi boynuzuyla ilgili yıllar önce tecrübem olmuştu. Doktorlar asla çocuğunuz olmaz. Benim tanıdığım eski bir dostum demiş doktoru, neden? Varikozul. Yani küçükken kaba kulak geçirmiş. Human paroksima denen virüs yıllar sonra testislere yerleşmiş. Varikozula sebep olmuş. Varikozul ameliyat olmuş. Buna rağmen düzelme olmamış.
Dedi ki çocuğumuz olmuyor. Sperm kalitesiz, ölü, hareketsiz. Şey denemeyi düşünüyoruz. Tüp bebek falan filan. Dur bir çalışma yapayım dedim. O zaman bu keçi boynuzu, zencefil vesaire özel bir formül, bir de ozon yağı, çoban çökerten vesaireyle ilgili böyle bir karışım hazırladık. Kullandı. Hem varikozuldan kurtuldu, hem de hamile kaldı hanımı. 2 ay sonra falan. 2 ay kullandıktan sonra denemiş, normale döndü. Yani aylar sonra hamile kaldı hanımı. Şimdi çocukları var maşallah. Şimdi o günkü tabii ki ben yaptığım bütün deneyleri yazıyorum, çiziyorum. Unuturum yoksa unutmamak için hep not alıyorum. Evet, hemen onunla ilgili çalışmalarımı araştırdım daha detaylı. Ve böylece keçi boynuzu, yani epiharnup, keçi boynuzu, harnup keçi boynuzu demek, ürettik. Bu vatandaş testislerini ve genital bölgesini üşüten ve bu nedenle cinselliği sıfıra düşen vatandaş performansı çok iyiyken üşüttüğü için kışın soğuk havalarda erkeklerin içten kendilerini korumaları için içlik giymesi lazım soğuk havalarda. Yoksa testisler ve diğer takım taklavat üşüttü mü bitti gitti. Yani çok kötü. Tedavisi yok modern tıpta. Ben onun üzerine çalışmalar yaparak böyle bir ürün geliştirdim yani. Hem üşütmeden kaynaklanan bu aniden sıfırlanan iktidarsızlığa iyi gelir. Hem sperm kalitesini artırır. Bu kalıcıdır. Yani herhangi bir kimyasal gibi değil. Kimyasal ilaç alırsın, ihtiyaç halinde kullanırsın, fayda eder. Bırakırsın, ihtiyaç halinde tekrar ilaç kullanırsın. Fakat bu epiharnup öyle değil. Epiharnup nasıl bir şey? Düzenli kullanıyorsun 3-4 ay. Yavaş yavaş performansın maksimum seviyeye çıkıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Tedavi amaçlı. Kalıcı çözüm bu. Bu Geçici çözüm değil, kalıcı. Evet, içindeki etken maddeleri söyledim. Çakşır, çoban çökerten, azgın teki otu, ginseng, ginkgo, çam kabuğu ekstraktı, cüce palmiye, elarjin, zencefil vesaire vesaire. Tadı güzel, içimi güzel. Ekşimsi tatlı bir tadı var, lezzetli. Evet, muazzam bir ürün ürettik. Epiharnup.